Merhaba arkadaşlar. Uzayda bir noktanın bir doğruya olan uzaklığını ve bunun dışında iki doğrunun kesişmesiyle oluşan kesim noktasını bulmaktan bahsedeceğiz bugün. İlk önce uzayda bir noktanın bir doğruya olan uzaklığını bulalım. Şimdi bunun için keyfi bir P noktası seçelim. Koordinatları x sıfır, y sıfır ve z sıfır olsun. Keyfi bir D doğrusu seçelim. O da x eksi x bir bölü a, y eksi y bir bölü b ve z eksi z bir bölü c olsun. Şimdi P noktasının D doğrusuna uzaklığını bulmak için P noktasını aşağıya bir dikme çektim. Bu dikme doğru üzerinde olsun ve bu H noktası olarak adlandıralım. H noktasının koordinatlarını doğrunun parametrik denklemini kullanarak bulabiliriz. Çünkü doğru bir parametrik denklem olarak yazdığımızda hemen şöyle gösterelim. X eşittir. Şunu bir K'ya eşitlersek A K artı x bir, Y eşittir B K artı Y bir, Z eşittir C K artı Z bir dediğimde K'ye verdiğim her farklı reel sayı değeri için doğru üzerinde farklı noktalar bulacağız. İşte buradaki hangi K olduğunu bilmediğimiz için şuraya bu şekilde parametrik olarak yazıyoruz bizim H noktamızın koordinatlarını. Şimdi dikkat ederseniz P H ile D doğrusu dik konuma geldi. E biz ne biliyoruz? İki vektör birbirine dikse bunların iç çarpımları sıfırdı. E D doğrusunu temsil eden vektör ne olacak burada? Doğrultu vektörü, yani U vektörü. O da nedir? A, B, C. Şimdi ilk önce biz P H vektörünü oluşturalım. P H vektörü nedir? H'den P çıkarılarak bulunuyordu. Yani A K artı x bir eksi x sıfır virgül B K artı y bir eksi y sıfır virgül C K artı Z bir eksi Z sıfır. Bu P H vektörü, U vektörü nedir? O da zaten A, B ve C'dir. Şimdi bunlar birbirine dik olduğu için bunların iç çarpımı, yani P H dik U olduğu için bunların iç çarpımları neydi? P H vektörü ile U vektörünün iç çarpımı sıfır eşit olmalıydı. Şimdi bunu sıfıra eşitlediğimizde dikkat ederseniz x sıfır, y sıfır, z sıfır bilinecek. x bir, y bir, z bir de A, B, C de bilineceği için birbirine eşitlediğimizde, yani bunu sıfıra eşitlediğimizde K değeri bulunacak. E, K değeri bulunursa otomatikman H noktası bulunur. E, H noktası bulundu. H noktası nedir? Dikkat ediyorsanız dik bir şekilde indiği için dik izdüşüm noktasıdır. Yani P noktasının başka bir deyişle D doğrusu üzerindeki dik iz düşümü bulunabilirmiş. E bu bulunursa e o zaman biz P'nin H'ye göre simetriğini alırsak otomatikman P'nin D doğrusuna göre simetriğini de bulmuş oluruz. O halde P noktasının D doğrusuna göre simetriği de bulunabilir. Bunu da yazalım. E, üçüncü olarak ben P H uzunluğunu bulursam otomatikman P noktasının D doğrusuna olan uzaklığını da bulurum. Yani aslında bir hamlede üç tane bilgiyi birden bulup ulaşabiliyoruz sonuca. O halde daha önce yazmış olduğum bir soruyu örnek olarak kullanalım. Şimdi P bir iki üç noktası ile D doğrusu verilsin. Buna göre P noktasının D doğrusu üzerindeki dik izdüşüm noktasını bulalım. Aynı şekilde D doğrusuna göre simetri olan noktayı bulalım ve D doğrusuna olan uzaklığını bulalım. Şimdi P noktamız keyfi noktamız bir iki üçmüş. D doğrumuz verilmiş. Neymiş D doğrusu? Gördüğünüz gibi x eksi bir bölü iki, y eksi dört bölü bir ve z artı beş bölü eksi ikiymiş. Bunlar eşittir k diyelim. P noktasının doğru üzerindeki iz düşüm noktası H olsun. Şimdi şunu yapacağız. Yine parametrik olarak bu doğru denklemini yazacağız. Yani x eşittir. Nasıl ifade edebilirim? iki k artı bir. Y eşittir k artı dört ve z eşittir eksi iki k eksi beş. Bu bizim H noktamız. iki k artı bir, k artı dört ve eksi iki k eksi beş. Şimdi ne yapıyorduk? Bir U vektörünü ifade edelim. Bizim doğrultu vektörümüz ne? iki, bir ve eksi iki. Şimdi ilk önce P H vektörünü oluşturuyoruz. Yani H'den P'yi çıkartalım. iki k artı birden bir çıktı. iki k. K artı dörtten iki çıktı. K artı iki. Eksi iki k eksi beşten üç çıktı. Eksi iki k eksi sekiz. E, U vektörü de zaten neydi? iki, bir ve eksi iki idi. Şimdi bunların iç çarpımını yaparsak hemen yapalım. iki ile iki k'yı çarptık. dört k. bir ile k artı ikiyi çarptık. K artı iki. Eksi iki ile eksi iki k eksi sekizi çarptık. Artı dört k artı on altı eşittir sıfır. Düzenledik. dokuz k artı on sekiz sıfır ise k eksi iki bulundu. E biz k'yı bulduğumuza göre otomatikman A şıkkı bulundu mu? K gördüğüm yere ne yazıyorum? Eksi iki. iki çarpı eksi ikiden bir eklersek eksi üç bulundu. Eksi iki artı dörtten eksi iki. Eksi iki çarpı eksi iki eksi beşten de eksi bir bulundu. İşte bizim H noktamız, yani dik izdüşüm noktamız buymuş. Şimdi B şıkkımız neydi? Onu hemen şurada yanda ifade edelim.
D doğrusuna göre simetri olan nokta. E bizim P noktamız bu. bir, iki, üç. E H noktamız neydi? Eksi üç, eksi iki, eksi bir. Simetrik olan nokta neydi? Bunlara eşit mesafede olan noktaydı. Bu da P üssü olsun. Onu da şöyle gösterelim hemen. Şimdi birden eksi üçe ne olmuş? dört azalmış. O zaman dört daha azalır. Eksi yedi. ikiden eksi ikiye yine dört azalmış. Demek ki dört daha azalır. üçten eksi bire dört azalmış. Demek ki dört daha azalır. İşte bizim simetriğimiz P üssü noktası eksi yedi, eksi altı ve eksi beşmiş. C şıkkımız neydi? P noktasının D doğrusuna olan uzaklığıydı. E zaten P H birbirine dik olduğu için ya da H doğru üzerinde olduğundan dolayı otomatikman P H uzunluğu bizim cevabımız olmalı. E P H uzunluğu nedir? Hemen P H vektöründen de düşünebiliriz. K'yı biz ne bulmuştuk? Eksi iki bulmuştuk ya. Yani eksi dört, sıfır, eksi iki koyarsak bu da eksi dört geldi. Yani bunların kareleri toplamıydı. Eksi dördün karesi artı sıfırın karesi artı eksi dördün karesi. Yani kök otuz ikiden aradığımız cevap dört kök iki olarak bulunacaktır. Şimdi bir örnek daha yapalım hemen. Yine bunu da daha önceden yazmıştım. Gördüğünüz gibi yine aynı şeyleri soruyoruz. Şimdi burada P noktamızı tekrar yazalım. Eksi bir, sıfır, bir. Bu D doğrumuz olacak. Onun üzerindeki bir H noktası. Doğrultu vektörümüz neymiş? U vektörünü de yazalım. iki, bir, sıfır. H'yi yazıyorum. Şimdi bunu yine K'ya eşitleyeceğim ama burası bak virgülle ayrıldığı için Z kısmı zaten üçe eşit olmak zorunda. Onu unutmayalım. Yani şu kısmı K'ya eşitliyorum sadece. O halde x'imiz iki K artı bir geldi. Y değerimiz de ne oldu? K artı bir geldi. E, P H vektörümüz ne oldu? H'den P'yi çıkarttığımızda dikkat ederseniz iki K artı birden eksi bir çıktı. Yani iki K artı iki. K artı birden sıfır çıktı. K artı bir. üçten bir çıktı. iki. E, O vektörü neydi? iki, bir ve sıfır. Şimdi bunların iç çarpımını yapalım. Neden iç çarpımını yapıyoruz? Çünkü bunlar birbirine dik. Ne oldu? iki K artı iki ile ikiyi çarptık. dört K artı dört.
K artı bir ile biri çarptık. K artı bir. sıfır ile ikiyi çarptık. sıfır. Eşittir sıfır. E ne oldu? Dikkat ederseniz beş K artı beş sıfır ise K buradan eksi bir bulundu. E K eksi bir ise A şıkkı yani H noktamız ne gelir? K yerine eksi bir yazarsak iki çarpı eksi bir artı birden eksi bir, eksi bir artı birden sıfır ve üç. Bu bizim H noktamızmış. E B şıkkına nasıl yapıyorduk? Az önce göstermiştik. P'nin H'ye göre simetri. Simetri olduğu için aradaki mesafeler eşit olacaktı. Burası P eksi bir sıfır bir. Burası da H eksi bir sıfır üç. O halde P üssü ne olacak? Dikkat ederseniz eksi birler değişmedi. O zaman otomatikman burası da eksi bir olacak. E sıfırlar da değişmedi. Bu da sıfır. iki artmış. Demek ki iki artacak. Bu da bizim dikkat ediyorsak simetrik noktamızdır. Şimdi gelelim C şıkkına. C şıkkında ne istiyor? Uzaklığı istiyor. Yani yine P H vektörünün uzunluğunu istiyor. Başka bir deyişle. E, P H zaten buydu. K yerine eksi bir yazarsak K'ya eksi bir bulmuştuk. E, P H nedir? sıfır, sıfır, iki. E, bunun uzunluğu nedir? sıfırın karesi artı sıfırın karesi artı ikinin karesinden cevap kök dört yani iki olarak bulunacaktır. Şimdi demek ki bir noktanın doğruya olan uzaklığı ve iz düşüm ya da simetrik nokta bu mantıkta bulunuyormuş. Şimdi birbirini kesen iki doğrunun kesim noktasının nasıl bulunacağı hakkında bilgi sahibi olalım. Hemen şöyle düşünelim. Yine iki tane doğrumuz var. Birincisi D bir doğrusu. X eksi x bir bölü A, Y eksi y bir bölü B ve Z eksi z bir bölü C. Daha sonra bir x iki doğru, şey D iki doğrumuz olsun. D iki doğrusu da x eksi iki bölü D, y eksi y iki bölü E ve z eksi z iki bölü F olsun. Dikkat ediyorsak bunlar kesişiyorsa şuradaki nokta yani A noktasını nasıl buluruz ondan bahsedeceğiz. Bu da zor değil. Hemen şöyle düşünebilirsiniz. Şimdi iki doğruyu da parametrik olarak yazarsak mesela bu ifade şöyle diyelim eşittir T olsa şurası da eşittir K olsa. E o zaman bizim birinci doğrudan yani şunu D bir olarak düşünelim. D bir için ne olacak? A çarpı T artı x bir Y eşittir B T artı Y bir Z nedir? C T artı Z birdir. E D iki için de bunları yazarsak ne gelecek? D K artı x ikimiz x'e eşit. E K artı Y ikimiz Y'ye, E, F K artı Z ikimiz de Z eşit. E zaten bu taraflar X, Y, Z, bu taraflar da X, Y, Z ise bunlar birbirine eşit olacak cinsinden yazarsa, yani eşit olacaktan eşit olacağı için buradan gerekli işlemleri yaptığımızda T ve K'yı bulacağız. Daha sonra yerine yazdığımızda herhangi birinde otomatikman da sorunun cevabına ulaşacağız. Şimdi aşağıda daha önce de yazmış olduğum örneğe bakalım. X eksi iki bölü iki eşittir y artı iki bölü eksi bir ve o da eşittir z eksi, z eksi iki bölü iki doğrusu Y O Z düzlemini hangi noktada keser diyor. Şimdi burada Y O Z düzlemi demesi bizim kafamızı karıştırmasın. Y O Z'de ne yoktur? X yoktur. Yani aslında bu x eşittir sıfır doğrusu mantığıyla da düşünülebilir. Yani x'i sıfır olacakmış. O halde kesişim noktasının x'i sıfır ise şurada x gördüğüm yere sıfır yazıyorum. O halde eksi iki bölü iki, yani onu da uzun uzun yazmayalım. Eksi bir eşitmiş y artı iki bölü eksi bir, o da eşitmiş z eksi iki bölü iki. Şimdi düzenlersek y artı iki bölü eksi birin eksi bir olması için buranın bir, z eksi iki bölü ikinin de eksi bir olması için burası eksi iki olmalı. Yani y artı iki bir ise y eksi bir, z eksi iki eksi iki ise z sıfır olmalı. E zaten başlangıçta neydi? X'imiz de sıfırdı. O halde aradığımız A noktası ne olur? sıfır, eksi bir, sıfırdır. Demek ki kesim noktasını bu şekilde bulabiliyormuşuz. Şimdi daha önceden yazmış olduğumuz yine bir örneğimiz daha var. Ona da bakalım. Verilen iki nokta hangi noktada kesişir diye soruyor. Verilen iki doğru, pardon. Şu D bir doğrumuz olsun. Bu D iki doğrumuz. Bunların kesim noktasını yine soruyor bize. Şimdi yine şöyle düşünelim. D bir doğrusunu parametrik olarak yazarsak. Yani şunu gidelim K'ya eşitleyelim. Bunu da gidelim T'ye eşitleyelim. D bir ve D iki için yazıyorum. Şimdi D bir ne gelecek? K artı bir. Bu X'i. Y'si ne geldi? iki K artı iki. Z değerine geldi. üç K artı üç. Şimdi D iki için konuşalım. X'e dik-, dikkat ediyorsak direkt T'ye eşit. Y değerine T artı bir, Z değerine T artı iki. Şimdi buradaki X buradaki X'e eşit olmalı. O halde K artı bir eşittir T. Y de Y'ye eşit olmalı. O halde iki K artı iki eşittir. Ne oldu? T artı bir. Şimdi K'ları yok etmeye çalışalım.
Şunu eksi iki ile çarptık. Düzenlediğimizde şu hemen şuraya yazarsak eksi iki k eksi iki eşittir. Ne geldi? Eksi iki t mi oldu? O halde şunu toparladığımızda, yani alt alta topladığımızda bunlar birbirini götürdü. Yani sıfır eşittir eksi t artı birden t değeri bir olarak bulundu. E, t bir ise gidelim yerine yazalım. O halde mesela şurada yazabiliriz t'den geldiği için. E, t bir olduğu için x'imiz bir, y'miz iki, z'miz üç gelecek. E, t bir ise ne olacak? K sıfır olacak ya, çünkü t bir olduğu için k sıfır olacak. Bakalım burada kontrol edelim. K yerine sıfır verdim. Bu bir geldi. sıfır verdim iki geldi. sıfır verdim üç geldi. İkisinde de aynı ifadeyi vermek zorunda. Aksi halde zaten hata oluşur ve kesişme işlemi gerçekleşmez. Bu dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah bir sonraki dersimizde konuya devam edeceğiz. Sağ olun. Görüşmek üzere.